Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kemal ve bugün sizinle birlikte Ultimate Custom Night oynuyoruz. Evet, FNAF'ın ayrı bir korku oyunu, o da korkutucudur. İçinde 50 tane FNAF karakteri bulunuyor. Ve bugün bunlardan kurtulmayı deneyeceğiz. Kendimizi ayarlayabiliyoruz. Mesela bunu 1 yapayım, öyle öyle ayarlayabiliyoruz. Şimdi ben bu oyunu oynadım daha önce. Rockstar Foxy mesela 20 yapalım. Çöp çatan çetesini 20 yapalım. Balık tutma şeyi 20 yapalım. Sonra Phantom Freddy 20 yapalım. Her şeyi 20 yapalım. Oyunda şöyle bir şey de var. Oyunda tüm karakterlerin yapay zekasını 20 yaparsak herkes aynı anda saldırıyor bize. Bana bir özgüven geldi. Hadi bakalım. <laughs> Hop. Sana ne yapacağım ben? Yedik. 22 saniye mükemmel rekor bence. Korkuttu, evet. Sana ne yapacağım bilmiyorum. Oha oğlum ya. Tamam bir dakika. Bir hepsini şuradan sıfırlayalım. Set all 4 var. Aa bir dakika. Set şuradan 0. Tamam, şimdi kendime göre ayarlayacağım Emre'yi. Kolay yapalım abi. Sen. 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 Sonra sen. Yapıyorum abi ben kendime göre. Fanga'yı da 20 yapalım. Çok da işime yarayacak. Hello hello. Bizim high score'umuz 1200'müş. 50'de 20'de en iyi 22 saniye yapmışım bu arada. Güzel. Hepsini bir 10 mu yapsam? Hepsini 10 yapalım. Bunu deneyeceğim. Şimdi hızlıca. Mesela şuna ne yapacağım bilmiyorum. Abi. Abi 20 saniye.
Tamam. Bir tık şeytan sesi. Tamam. Chat, bunu deneyeceğiz bunu. Amaç 1 dakika. Bir saniye olmaz, bir saniye olmaz. Ayıp olur. Olurmuş. 6 saniye. Geç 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 geç. Direkt go direkt. Ben bunun olduğunu bilmiyordum. Oda atladım. Oda atladım. Artık o şerefsiz ofisi yok. Al işte. Ne yapayım, böyle mi yapayım? Abi. Abi. 23 saniye. Let's go. Yeni rekor. 23 saniye. Tam konuşma ya. 23 saniye chat. 23. İyi mi? İyi. Sana. Pam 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 pam. It's time to come home. Bu gelince şöyle yapacağım herhalde. Abi çok zor. Vallahi çok zor. 20 saniye. Bence 30 saniyeyi kırarız be. Olur mu? Bilmiyorum. Tamam abi. Niye sana o kadar baktım ki ben? Niye sana o kadar baktım? Niye? Geç abi. Şuraya hızlıca bas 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 bas. Tüm tuşlara bas. Sadece buraya bakarak. Bakma bana öyle kırgın. Görüyorum lan sizi. Abi sen şaka mı yapıyorsun? Yedik bu arada. <laughs> Çok komik. Maskeyi taktığım anda reset ventilation geliyor ya. Taran. Şu balık tutma var ya, şu balık tutma. Niye mesela %102 ile başlayacağız herhalde şimdi. Öyle bir özellik mi var lan? Hayır. Hayır. Sen niye oradasın hala?
Sen <laughs> ya. FNAF 2 oynamıyoruz arkadaşlar. FNAF 2 oynamıyoruz. Bu itemi al, nasıl alabilirim? Tamam ben. Dur. Tamam, şimdi challenge'lardan bakacağım. Challenge'lardan. 15 saniye oluyor çünkü maksimum. Ben nasıl 23 yaptım az önce be? Bunu bitiren bir adam var. Vallahi 20'de 20 yapanlar var abi. 50'de 20 pardon. 50 animasyonu fullleyen ve bitiren bir adam var mesela. Challenge işte. Nightmare Attacks. Oo yok. Springtrap. Springtrap olmaz. Creepy Cameos. Kaoslara bak. Old Friends. Ben hiç oynamadım ki FNAF falan. Nightmare. Abi Nightmare çok zor lan. Şu DJ adam var ya. Şu DJ adam. Challenge 2 dur. Dur challenge 1'e gelelim. Bir satak var. Sadece ayılardan oluşan bir gece. Golden Freddy hariç. Olur gibi ya. Sadece bir. Bir satak. Yapalım abi. O da tüm kapıları kapatacağım. Evet. 5 saniye falan dayanacağım herhalde. Şu an oyunun nasıl geliştiğini bilmiyorum. Mesela bu Freddy şuradan geli. Ne diyor lan? 20'de 20 bundan daha kolay. Onu da söyleyeyim. 20'de 20 bundan daha kolay. 20'de 20. Başlıyoruz. 23. 23 saniyeyi kıracağız abi. 23 saniyeyi kıracağız. İnat ettim. It's time to come home. Poppy Playtime 4'te kafama takıldı abi şu. It's time to come home şeyi.
Seni ne yapacağım? Bu arada kırdık. Kırdık. Kırdık, 26 saniye. Mükemmel. Dişlerimi saymama yardım etti abi. Sen sayma bilmiyor musun? Ben niye sayayım? Ha? 26 saniyede yıkacağız inşallah. Git. Mesela oradan gitmiyor ki, ben ne yapabilirim? Abi oradan gitmiyor ki odam. Neyse. O zaman bu videodan bu kadar olsun arkadaşlar. Biraz kısa yaptım. Çünkü imkansız. Bugün abi 20'de 20, 50'de 20 bitirmeye çalıştık. Yani en azından 30 saniye falan yap. Hadi bir kere daha deniyorum hadi lan. Video erken bitmesin. Birkaç kere daha deneyeceğim. Evet chat. Arkada kediler kavga ediyor. Lan dur! 17 saniye. En azından bir 20 yapalım. Hadi şimdi gel lan. Sadece böyle bekleyeceğim abi. Sanki çok bir şeyim var. Böyle bekleyeceğim. Beklemeyeceğim. Bakma bana öyle. Bu nasıl geldi lan, benim kapım kapalıydı? Benim kapım kapalı değil miydi? Yanlışlıkla mı açtım ben kapımı? Allah Allah. Aa, çok garip. O zaman abi 3 fast coin'i ne yapacaksam artık. Kendinize çok iyi bakın. Bugün 50'de 20 yaparak FNAF Ultimate Custom Night'ı en az 30 saniye giderek bitirmeye çalıştık. Bu devam kadar olsun. Hoşçakalın. Bebe.